Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün yine masamda iki tane telefon var ve karşılaştırma açıkçası videosuyla sizlerle beraberim. Karşılaştırma videosunu gerçekten çok enine boyuna karşılaştırdık arkadaşlar. İnanılmaz şaşıracağınızdan eminim. Şimdi videonun hazırlandığı an itibariyle, gün itibariyle henüz X100 Pro Türkiye'de satışa sunulmuş değil ama Xiaomi 14 Ultra tabii Türkiye'de satışta, uzun zamandan beri satışta. Şimdi Vivo'nun da açıkçası bu pazara, amiral gemisi pazarına artık girmesiyle beraber işlerin özellikle Android ekosisteminde çok fazla değişeceğini ve rekabetin artmasıyla da ben belki fiyatların bir tık aşağıya doğru inebileceğini umut ediyorum. Ben şimdi bu iki telefonu birbiriyle karşılaştıracağım, birbiriyle kıyaslayacağım. Şimdi insanların son dönemde amiral gemisi pazarından yavaş yavaş uzaklaşmaya başladığını görüyoruz. Çünkü neden? Fiyatlar her nesille beraber artmaya başladı ve kullanıcıların da biraz süper orta segment pazarına doğru yöneldiklerini görüyoruz ama yine de bir kesim var ki amiral gemisi telefon kullanmaktan asla ama asla vazgeçmiyorlar ve insanlar da bir amiral gemisi telefon alayım, bunu uzun süre kullanayım diyorlar. İşte bu telefonlardan bence ikisi de şu anda masada. İki telefonu da arkadaşlar detaylı bir şekilde karşılaştıracağız ama önce iki telefonun kamera tarafındaki teknik detaylarını bir kısaca hatırlayalım. Vivo X100 Pro ile Xiaomi 14 Ultra arasındaki en büyük kamera farkı bir tane telefoto kamera. Vivo X100 Pro'da 3 tane kamera var fakat Xiaomi 14 Ultra'da 4 kameramız var. İki telefonda ana kameraları 50 megapiksel. Vivo X100 Pro'da f1.8 diyafram değeri kullanılırken Xiaomi 14 Ultra'da ise f1.6 ile f4 arasında değiştirebilen iki stoplu diyafram bizlere sunulmuş durumda. İki telefonda kamera sensörleri 1 inç ve her iki telefonda ana kamerasına takdir edersiniz ki OIS desteği bizlere sunuluyor. İki telefonda da periskop lens var. Vivo X100 Pro'da 100 mm odak uzaklığına sahip 50 megapiksel bir arkadaşlar periskop lens varken Xiaomi 14 Ultra'da ise yine 50 megapiksel ama 120 mm odak uzaklığıyla beraber gelen bir periskop lens var. Yani baktığınız zaman Xiaomi 14 Ultra'nın periskop lensinin bir tık daha önde olduğunu kağıt üzerinde görebiliriz. Ama gerçek dünyada böyle mi? Bunu zaten biraz sonra yapacağımız testlerde görebileceksiniz. Her iki telefonda da 50 megapiksel bir geniş açı sensör bulunuyor. Vivo X100 Pro'da 15 mm odak uzaklığı sunulurken Xiaomi 14 Ultra'da ise 12 mm odak uzaklığı kullanılıyor. Bu da Vivo X100 Pro'nun 119 derecelik bir görüş açısına sahip olmasını sağlarken Xiaomi 14 Ultra'da ise 122 derecelik görüş açısı var. Xiaomi 14 Ultra'da farklı dediğimiz sensör ise yine 50 megapiksel bir telefoto lens. 75 mm odak uzaklığa sahip olan bu kamerada yine portre fotoğraflar çekimi için uygun bir performans ortaya koyuyor. Ama iki birden büyük mü? Bunu biraz sonra paylaşacağımız fotoğraflarda ve videolarda görebileceksiniz. İki telefonda ön kamerası aynı 32 megapiksel f2.0 diyafram değerine sahip. İki telefonda hem ön hem de arka kameralarıyla 4K'da 60 FPS çekim yapmak mümkün. Kamera donanımları bize bunları sunuyor. Peki gerçek dünyada çektiğimiz fotoğraflar nasıl? Hadi gelin fotoğraflarımıza yakından bakalım. Arkadaşlar ilk fotoğrafımızı açıkçası zoom yapabilmek için çektim. Karşıda bir bina var. O binayı çektim ama şunu söyleyebilirim. Bakın gökyüzüne baktığımız zaman gerçekten de X100 Pro'nun HDR tarafında 14 Ultra'ya göre daha iyi çalıştığını bu fotoğraf üzerinde söyleyebilirim. 5x zoom yaptığımız zaman arkadaşlar açıkçası bu şekilde görülüyor. 10x zoom yaptığımız zamansa arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi evin çizgilerine dikkat ederseniz X100 Pro'da gerçekten de bunun çok daha öne çıktığını görebiliyoruz.
Buradaki kontrastlık özellikle netlik tarafına ciddi anlamda yansımış durumda. Ve 100x zoom yaptığımız zaman da bu şekilde görülüyor. Açıkçası bu fotoğrafa baktığımız zaman biz biraz X100 Pro'nun fotoğrafını daha net bir şekilde görebiliyoruz. Ama tabii ki takdir her zaman olduğu gibi sizlerin. Yine ıhlamur kasrında bir fotoğraf çektik arkadaşlar. Bunu da ters ışıkta çektim ki HDR'ın nasıl çalıştığını görebilmenizi istedim. Özellikle geniş açı arkadaşlar bu fotoğraf. Geniş açı lense baktığımız zaman da ağaçların yapraklarına baktığımız zaman da gerçekten de X100 Pro'nun bir tık daha önde olduğunu belki söyleyebiliriz. Ana kameraya geçtiğimiz zamansa arkadaşlar hem suyun yansıması hem de havuzun kenarındaki bordürlere baktığımız zaman ve tabii ki yazıların altında duran arkadaşlar çimenlere baktığımız zaman da X100 Pro'nun sanki bir tık önde olduğunu biz görüyoruz ama her zaman için takdiri de yorumu da sizlere bırakıyoruz. Bir sonraki fotoğrafımıza geçtiğimiz zaman yine geniş açıyla çektiğimiz bir fotoğraf. Her iki telefonun da gayet iyi fotoğraf çektiğini görebiliyoruz. Benim burada dikkatimi çeken şey ise yine gökyüzündeki o mavilik oldu. Vivo açıkçası HDR tarafında gerçekten de rakipsiz diyebilirim. Xiaomi tarafında ise kontrastın bir tık arttığını burada görüyorum. Ana kameralarla çektiğimiz fotoğrafa baktığımız zaman da her iki telefonda mükemmel bir işe imza attığını çok rahat bir şekilde söyleyebilirim bu fotoğraf özelinde. Yine bu fotoğrafa baktığımız zamansa kontrast tarafının yine Vivo tarafında bu sefer daha pozitif bir şekilde öne çıktığını görüyorum. Ihlamur Kasrı'nı tam cepheden gören arkadaşlar geniş açı lenslerle çektiğim bu fotoğrafa baktığımız zaman da iki telefonda iyi bir işe imza attığını söyleyebilirim. Ama Xiaomi 14 Ultra'nın farkındaysanız sarımtırak bir renge doğru binayı döndürmeye çalıştığını görebiliyoruz. Aynı fotoğrafın takdir edersiniz ki ana kamerasıyla çektiğimiz fotoğrafı da burada net bir şekilde görebiliyoruz. Burada az önce söylemiş olduğum ana binayı sarımtırak bir şekilde bizlere sunmaya çalıştığını söylemiştim. Bu fotoğrafta bunu çok daha net bir şekilde görebiliyoruz. Vivo X100 Pro'nun ise kontrast tarafında HDR'ı da arkasına alarak gerçekten çok güçlü bir şekilde karşısında durduğunu görebiliyoruz. Ihlamur Kasrı'ndan yine aşağıya havuza doğru arkadaşlar bir fotoğraf çektim geniş açıyla. İki telefonda dediğim gibi gayet güzel fotoğraf çekti fakat dediğim gibi diğer fotoğraflarda olan arkadaşlar yine yüksek kontrast Vivo tarafında fotoğrafın kesinlikle çok daha net görünmesini sağlıyor. Yine burada arkadaşlar HDR'ı da arkasına alarak gördüğünüz gibi gökyüzü tarafında ana kamerada oldukça iyi bir işe imza atıldığını görüyorum. Vivo'nun biraz daha net fotoğraflar çektiğini açıkçası biz şahit oluyoruz ama burada tabii ki her zaman söylüyorum takdir tabii ki sizin arkadaşlar. Bunu çok fazla söylüyorum ama gerçekten de öyle. Yine geniş açıyla arkadaşlar binayı yandan çektim. HDR tarafının kesinlikle ama kesinlikle Vivo tarafında şu anda gördüğünüz üzere daha iyi çalıştığını görebiliyoruz. Zaten bunu gökyüzünden de anlayabilirsiniz. Bununla beraber binayı ana kamerayla çektiğim zaman gerçekten de ikisi de birbirinden çok daha farklı bir sonucu imza atıyor. Xiaomi 14 Ultra biraz daha beyazlaştırmaya, biraz daha sarı hale getirmeye çalışarak fotoğrafı öne çıkartırken Vivo X100 Pro ise arkadaşlar HDR'ı da arkasına alarak yüksek kontrastı sayesinde kesinlikle ama kesinlikle muhteşem bir fotoğrafa imza atıyor. Tabii ki portre fotoğraf çekmesek olmazdı. Tabii ki arkadaşlar iki telefonda mükemmel portre fotoğraflar çektiğini bu noktada söylemek lazım. Ama gece tarafına döndüğümüz zaman bence orada biraz şaşıracaksınız. Bu fotoğrafların ikisini de çok fazla beğendim ama Bu fotoğrafların ikisinde de arkadaşlar arka tarafın 1.8 diyafram değerinde olduğunu söyleyelim. Fakat Vivo'nun arka tarafı biraz daha bokehli yaptığını buradan resmen görebiliyoruz. Cilt tonu tarafındaysa şu anda da gördüğünüz gibi açıkçası Vivo'yu bir tık önde görüyorum diyebilirim. Bu fotoğrafta da sevgili takipçim Efe ile karşılaştık. Efe beni gördü, Volkan abi dedi. Onunla da bir selfie fotoğraf çekildik. Sevgili kardeşime buradan selamlar olsun. Ayrıca o fotoğrafları da yine Efe çekti. Burada da ön kamerayla bir bokeh fotoğraf çektik. Genişlik tarafında da burada Vivo'nun bir tık önde olduğunu rahat bir şekilde görebiliyoruz. Arkadaşlar bu fotoğraftaki kişi Mehmet Ömeroğlu isimli bir beyefendi. Açıkçası ben de kendisini tanımıyordum. Ben de kendisinin fotoğrafınızı çekebilir miyim? Çok elegant duruyorsunuz dedim. O da çok teşekkür ediyor. Çok nazik bir adam. Türkiye'nin ilk ombudsmanıymış. Mehmet Ömeroğlu, ben de kendisiyle tanışmamıştım. Ve bu sayede tanışıp sohbet etme imkanına sahip oldum. Buradan kendisine saygılarımı iletiyorum. Kendisinin portre fotoğrafını çektim arkadaşlar. Ve açıkçası yakınlaştırdığımızda ise Vivo'nun ten rengini kesinlikle ama kesinlikle Xiaomi 14 Ultra'ya göre çok daha iyi bir şekilde öne çıkarttığını görüyoruz. Özellikle Mehmet Bey'in gözlerine de dikkat ettiğimiz zaman Vivo'nun portre tarafında kesinlikle çok daha iyi bir işe imza attığını görebiliyoruz. Yani hem periskop lensin hem de telefoto lensin olması açıkçası Xiaomi 14 Ultra'yı öne çıkartmıyor. Bunu da gerçek dünyada görebiliyoruz. Bununla beraber sevgili Efe kardeşim, takipçim benim bir fotoğrafımı çekti. Bakın bu fotoğrafı niye paylaşıyorum biliyor musunuz? Bakın bu fotoğrafa baktığınız zaman Vivo X100 Pro beni arka taraftan gayet güzel bir şekilde ayırabiliyor. Fakat Xiaomi 14 Ultra kafamdaki ağacı benim kafamın bir devamı olarak görerek arka taraftan ayırmıyor. Yani iki tane değil açıkçası 3 tane de telefoto lensin olsa açıkçası bunun bir hata olduğunu söylemek lazım. Zira fotoğrafı yakınlaştırdığımızda da arkadaşlar bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Vivo X100 Pro arka tarafı gayet iyi bir şekilde ayırabilirken Xiaomi 14 Ultra ise arkadaki ağacı kafamın bir devamı olarak görmüş gibi görünüyor. Bu da enteresan. Sevgili Efe kardeşim yine benim fotoğrafımı çekti. Bu fotoğrafa baktığımız zaman da yine benim en dikkat çeken tarafsa arkadaşlar bu fotoğrafta kesinlikle ama kesinlikle ten rengim oldu yine. Aynı Mehmet Bey'in olduğu gibi Xiaomi 14 Ultra'da beyazlattırmaya çalışılan bir ten rengi var. Ama X100 Pro'nun çok daha doğal bir ten rengini bizlere sunduğunu bu fotoğraf özelinde de görebiliyoruz. Bununla beraber yine güzel bir fotoğraf çektim. Bu fotoğraflara baktığımız zaman iki telefonda iyi bir fotoğrafa imza attığını görebiliyoruz. Ama tabii ben bunlara kalmadım. Karşı tarafta bir çift vardı. 10x zoom yaptım. 10x zoom yaptığım zamansa arkadaşlar kesinlikle Vivo X100 Pro daha fazla kontrast sunduğundan dolayı ışık patlamalarının önüne geçmiş durumda. Bununla beraber oradaki aslan başını çektim. 100x zoom yaptığım zaman da sonuç açıkçası bu. Biz bunu kendi aramızda çok tartıştık. Yani hangi fotoğraf daha iyi diye çok tartıştık. Açıkçası biz çıkamadık bu işin içinden. Sizlerin de bu anlamda yorumunuzu tabii ki bekliyoruz. Tabii ki bir selfie yaptım. Baktığınız zaman selfie tarafında da bir problem yok ama aynı renk olayını yine ten rengi olayını diyelim daha doğru olacak. Yine bu telefonları hissediyorum. Gözlük de sanıyorum yamuk durmuş. <laughs> O da enteresan, şu an fark ediyorum bunda. Bakın mesela bu tarafta ise şu anda kontrast tarafını Xiaomi 14 Ultra'nın biraz aldığını görüyoruz. X100 Pro açıkçası gördüğünüz gibi evin duvarlarına bakarsanız, yani cam tarafının yan taraflarına bakarsanız Daha aydınlık bir fotoğraf bizlere sunuyor. Burada da uyuyan bir kediyi çektim. Arkadaşlar siz de şu sıcaklarda lütfen kapınıza bir kap su koymayı unutmayın. Kediler uzun süre yemek yemeden yaşayabilirler ama su içmeden yaşayamazlar. İki telefon da gayet güzel çekti. Ama tabii ki takdir her zaman olduğu gibi sizlerin. Böyle bir fotoğraf çektim. Bu fotoğrafı çekmemin sebebi de karşı tarafta arkadaşlar bu wireless'ı gösteren bir tabela var. Bu tabelayı açıkçası zoom yaptığım zaman da, ki şu anda 100x zoom yaptım. Burada da böyle bir sonuca imza atıldığını görüyoruz. İki telefonda gerçekten de 100x zoom'u gayet başarılı. Bir selfie fotoğraf paylaşmasak olmazdı. Dediğim gibi takdir her zaman olduğu gibi sizlerin. İki telefonda da portre fotoğraflar çektim. Belki Xiaomi 14 Ultra arka kameradaki o ayırma işini çok iyi yapamadı ama ön kamerada açıkçası sorunsuz çalışabiliyor. Yine burada bokeh bir fotoğraf çektim. Yine benim gözlük yamuk gibi. <laughs> Ya bu gözlük bende niye yamuk durmuş acaba? Gözlük emanet de ondan. Tabii ki arkadaşlar videolarımızı paylaşmasak olmazdı. 4K'da 60 FPS video çektim ve şu anda da onları sizlerle paylaşıyorum. Hangisi daha iyi çekmiş, hangisi daha kötü çekmiş açıkçası takdir tamamen sizin. İki telefonu arkadaşlar şu anda elimle taşıyorum. Bunu da söyleyeyim. Yani herhangi bir gimbal, herhangi bir şey falan filan kesinlikle ama kesinlikle yok. İki telefonu yan yana koydum arkadaşlar. Yürüyerek video çektim. 4K'da 60 FPS bence mükemmel bir sonuca imza atıyor. Zaten şu anda dediğim gibi sizlerle de bunu paylaşıyorum. Takdir, yorum her zaman olduğu gibi sizlerin. Arkadaşlar tabii ki ön kameraya da video çektim. Emanet gözlüğüm biraz yamuk dursa da tabii ki takdir burada sizlerin. Ben özellikle bu tarz videolarda, özellikle ön kameraya çekilen videolarda biraz ten rengine dikkat ediyorum. Baktığım zaman da açıkçası ten rengi hangisine daha iyi görünüyor, hangisi daha kötü görünüyor. Biraz işin bu tarafındayım. Ve her iki telefonda gerçekten de çok iyi bir performansa imza attığını söyleyebiliriz. Ama Vivo X100 Pro'nun biraz ten rengi tarafında daha öndeymiş gibi bende bir algı var. Ama dediğim gibi burada ben böyle düşünüyorum. Tabii ki takdir burada sizlerin. Siz kendiniz değerlendirin.
Şimdi gelelim gece fotoğraflarına arkadaşlar. Otoparktan bir tane fotoğraf çektim ve bunu paylaştım. İki telefonda gerçekten de çok iyi fotoğraf çekiyor. Fakat detaylara indiğimiz zaman, yani şu anda %600'lük bir yakınlaştırma yaptığım zaman gerçekten de Vivo X100 Pro kesinlikle ama kesinlikle muhteşem bir performans ortaya koyuyor. Xiaomi 14 Ultra'nın biraz gece performans tarafında zaten göreceksiniz sorunlu olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bununla beraber aynı şekilde arkadaşlar geniş açıyla da bir fotoğraf çektim. İki taraf, yani iki telefonda da kesinlikle bir sorun olduğunu söyleyemem. Fakat dediğim gibi burada da %600 zoom yaptığım zaman Vivo X100 Pro'nun açıkçası Xiaomi 14 Ultra'nın bayağı bir önünde olduğunu geniş açı lenslerde görebiliyoruz. Selfie fotoğraf çektim. Gece selfie fotoğrafa baktığımız zaman X100 Pro gerçekten de yüzümü çok ciddi anlamda aydınlatıp gözlerimin maviliğini ortaya <laughs> koyabilirken açıkçası 14 Ultra'nın biraz daha koyu renklerde fotoğraf çektiğini görebiliyoruz. Bununla beraber şöyle bir fotoğraf çektim. Bunu özellikle şundan dolayı gösteriyorum. Hani gündüz söylemiştim ya böyle beyazlatmaya doğru Xiaomi 14 Ultra'da böyle bir istek var diye. Bakın bu fotoğrafta da baktığınız zaman aslında X100 Pro'da çekilen fotoğrafın tam olarak renginin doğru olduğunu görüyoruz. Ama burada Xiaomi 14 Ultra kılavuz ışığı yok sayarak o ışığı beyaz renge, fungustan dediğimiz arkadaşlar bu renge çevirmeye çalıştığını görüyoruz. Bu fotoğrafı da açıkçası o yüzden paylaştım. Zaten bunu gece farklı farklı yerlerde göreceksiniz. Bu fotoğrafa baktığımız zaman da arkadaşlar iki telefonda gece modunun gayet iyi çalıştığını görüyoruz. Fakat ışığa doğru arkadaşlar zoom yaptığımız zaman yani X100 Pro'nun ne kadar başarılı bir performansa, gece performansına imza atarken 14 Ultra'nın bu anlamda biraz sınıfta kaldığını da görebiliyoruz. Dediğim gibi kalite ayrıntıda gizlidir. Bu arada şu anda sevgili eşimi arkadaşlar çektim ana kamerayla ve yani detaylara indiğimiz zaman %400 fotoğrafa yakınlaştırma yaptığım zaman açıkçası Xiaomi 14 Ultra'daki detayları kesinlikle ama kesinlikle göremiyoruz. Yani bu da biraz şaşırtıcı oldu ama şaşırmaya devam edeceksiniz. Bundan emin olun. Bununla beraber bir portre fotoğraf çektim. Vivo X100 Pro'nun arka taraftaki bu detayları ne kadar aydınlatabildiğini görürken Xiaomi 14 Ultra biraz burada yani gece özellikle göreceksiniz biraz sınıfta kaldı diyebilirim. Tabii ki gece arkadaşlar böyle bir fotoğraf çektim. İki telefonda gayet iyi fotoğraf çekiyor. Fakat X100 Pro'da farkındaysanız yerdeki çimenlere baktığınızda hem daha net hem biraz daha açık renkte olduğunu görebiliyoruz. Burada zoom yaptığımız zaman yani %600 ben bu fotoğrafı büyüttüğümde şu anda yani X100 Pro gerçekten de ya o kadar net ki cam gibi diyoruz ya, cam gibi çekerken Xiaomi 14 Ultra'da bazı dediğim gibi sorunlar var. Bu böyle devam ediyor. Umarım bunlar düzeltilir ama Xiaomi 14 Ultra gerçekten de Vivo X100 Pro'nun bu noktada bayağı gerisinde kalıyor. Kaydırağı çektim. Bakın bu kaydırağı çekmemin sebeplerinden de bir tanesi bakın bu beyazlatma detayları. Kaydırağı yakınlaştırdığımızda hem kaydırağı beyazlatmaya çalıştığını hem de yerleri beyazlatmaya çalıştığını görüyoruz arkadaşlar telefonun. Vivo X100 Pro ise gerçekten de Doğal renkleri bizlere bu anlamda gece de sunabiliyor. Yine sevgili eşim arkadaşlar böyle bir fotoğrafını çektim ana kamerayla. Portre tarafına baktığımız zaman X100 Pro gerçekten de kesinlikle ama kesinlikle daha iyi bir performansa imza atıyor. Bunu net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Detaya indiğimiz zaman zaten görüyorsunuz siz de şu anda. Sanki Xiaomi 14 Ultra'yı hakikaten titreterek fotoğraf çekmişiz gibi bir detay var. Ama kesinlikle ama kesinlikle böyle bir şey yok. Hatta defalarca fotoğraf çektiğimize rağmen Xiaomi 14 Ultra bize böyle bir performans ortaya koyabiliyor. Vivo X100 Pro ise gece olmasına rağmen gerçekten de muhteşem bir performans ortaya koyabiliyor. Daha sonra da sevgili eşim benim fotoğrafımı çekti. Ana kamerayla çektik arkadaşlar bu fotoğrafı. Yani X100 Pro yani yüzümü inanılmaz güzel bir şekilde aydınlatırken şu anda gördüğünüz gibi Xiaomi 14 Ultra yani yüzümün bir tarafını tamamen karanlık çıkarttı. Yani zoom yaptığımız zaman da şu anda gördüğünüz gibi Xiaomi 14 Ultra gece gerçekten de ne tişörtümü ne yüzümü aydınlatabilmiş durumda.
Vivo X100 Pro ve Zeiss lensler mükemmel bir işe imza atıyor. Bunu da rahatlıkla söyleyebiliriz.
Bununla beraber tabii ki parkta bulunan bir ev var arkadaşlar. Onun fotoğrafını çektim. Vivo X100 Pro'nun renkleri biraz daha fazla aydınlatabildiğini bu noktada görüyoruz. Gayet güzel bir fotoğraf. Tabii ki selfie fotoğraf çekilmezsek olmazdı. Sevgili eşimle bir selfie fotoğraf çektik. Şu anda sizin de gördüğünüz gibi Xiaomi 14 Ultra daha önce evin önünde çektiğim gibi bizi karanlık bir halde gösterirken X100 Pro ise bizi tamamen aydınlatmayı başarabildi. Bu arada iki telefonun da ön kamerasında flash falan kesinlikle ama kesinlikle yok. X100 Pro'nun gece ön performansı, ön kamerayla performansı tek kelimeyle muhteşem. Bununla beraber tabii ki bokehli de bir fotoğraf çektik. Portre fotoğraf da çektik. Ben bu fotoğrafta Xiaomi 14 Ultra'nın da fotoğraf performansını çok beğendim ama Vivo X100 Pro yani netliğiyle başka bir seviyede, bunu çok net söyleyebilirim. Yine arkadaşlar böyle bir fotoğraf çektim. Yani parkı çektim. Baktığınız zaman gerçekten de iki telefonda gayet güzel. Fakat gökyüzüne baktığımız zaman burada farkı görüyorsunuz. Xiaomi 14 Ultra daha böyle grimsi bir renk sunarken X100 Pro'da ise gerçekten de gece rengini net bir şekilde görebiliyorum. Bununla beraber sevgili eşimin arkadaşlar bir portre fotoğrafını çektim ama 14 Ultra maalesef ki maalesef arkadaşlar Xiaomi 14 Ultra netleme konusundaki problemleri devam ediyor. İki telefonu da arkadaşlar kaldırıyorum ve aynı anda deklanşöre basıyorum. Yaptığım başka bir şey yok ama Xiaomi 14 Ultra netlememeye devam ediyor. Yine sevgili eşim burada arkadaşlar uzaktan bir fotoğrafını çektim. Sizin dikkat etmeniz gereken konu bence kesinlikle ama kesinlikle ten rengi. Xiaomi 14 Ultra teni bembeyaz hale getirmeye çalışırken Vivo X100 Pro ise ten rengini çok doğal ve gerçekçi bir şekilde bizlere sunuyor. Parkta yine bir selfie fotoğrafa imza attım arkadaşlar. Yani baktığınız zaman 14 Ultra kesinlikle ama kesinlikle çok geride. Zaten bunu defalarca test ettik. Yine bu fotoğrafta da bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Sevgili eşim dururken beni böyle bir fotoğrafımı çekti arkadaşlar. Yani şu anda hani bir şey söylemeye gerek var mı bilmiyorum. Xiaomi 14 Ultra'nın gerçekten gece alması gereken bir yol var. Ama Vivo X100 Pro bu anlamda da kusursuz bir işe imza atıyor. Yine portre fotoğraf çektim arkadaşlar. Xiaomi 14 Ultra'da 85 mm odakla beraber çektim ve Vivo X100 Pro'da da 75 mm'yi kullandım. Vivo X100 Pro gerçekten de gördüğünüz gibi mükemmel bir performans ortaya koyarken ki ışığı arkadan almasına rağmen Xiaomi 14 Ultra'nın ise yine netleme sorunlarıyla başa çıkamadığını görüyoruz. Bu noktada gerçekten de Vivo muhteşem bir iş ortaya koyuyor. Tabii ki takdir sizlerin. Sevgili eşimin yine bir fotoğrafını çektim. Baktığınız zaman Xiaomi 14 Ultra'nın gerçekten netleme ile ilgili problemlerin hala devam ettiğini görüyoruz. %600 fotoğrafı büyüttüğümüzde ise sonuç bu. Takdir sizlerin arkadaşlar, bir şey söylemeyeceğim. Bu fotoğrafı da hem tersten bir ışık alma tarafında böyle çekeyim istedim, hem de zoom tarafı için arkadaşlar bu fotoğrafı çektim. 10x zoom yaptığım zaman arkadaşlar şu andaki sonuç bu. Vivo X100 Pro muhteşem bir zoom performansı ortaya koyarken gece Xiaomi 14 Ultra şu anda da gördüğünüz gibi netleme sorunlarıyla hala arkadaşlar boğuşuyor ve netleme konusunda ciddi problemler yaşıyor. X100 Pro ise tek kelimeyle muhteşem bir performans ortaya koyabiliyor. Gece çektiğimiz arkadaşlar videolara baktığınız zamansa burada tabii ki takdir her zaman olduğu gibi sizlerin şu daha iyi çekiyor, bu daha iyi çekiyor demeyeceğim ama şunu söyleyebilirim. İki telefonun da video performansı güzel ama burada arkadaşlar baktığınız zaman ben bir tık Vivo X100 Pro'nun daha fazla ışık aldığını görebiliyorum. Özellikle eşimin arkadaşlar yüzünü çektiğim zaman da burada daha net görebiliyoruz bunu ya da yolu çektiğim zaman biraz daha net görebiliyoruz. Çimenleri çektiğimiz zaman daha fazla aydınlatma imkanına Vivo X100 Pro'da sahibiz. Ama dediğim gibi burada takdir her zaman olduğu gibi sizden arkadaşlar. Sizi çok fazla yönlendirmek istemiyorum ama yerlere bakarsanız da yerdeki karolara bakarsanız herhalde ne demek istediğimi daha net anlayacaksınızdır diye düşünüyorum. Bu videolarımda 4K'da 60 FPS olduğunun altını çizelim. Her iki telefonda bence 4K'da 60 FPS'i iyi bir şekilde ortaya koyuyorlar ama Vivo X100 arkadaşlar Pro kesinlikle ama kesinlikle bu videoları Instagram'a attığınız zaman da çok daha iyi sonuçlara imza atıyor. Zaten önümüzdeki günlerde bunu da Instagram'dan farklı farklı şekilde sizlerle karşılaştıracağım ve incelemesini yapacağım. Dediğim gibi takdir her zaman olduğu gibi sizlerin arkadaşlar. Arkadaşlar paylaştığım fotoğraflar, videolar bunlar, açıkçası yorumlarınızı merak ediyorum. Gece tarafında kesinlikle ama kesinlikle Vivo X100 Pro çok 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 önde yer alıyor. Gündüz fotoğraflarına baktığım zaman da hem yüksek kontrastı ve yüksek netliği sayesinde zoom tarafındaki performansına baktığımız zaman da ve doğru renk tarafında kesinlikle ama kesinlikle Vivo X100 Pro bence bu testin kazananı. Ama takdir her zaman olduğu gibi sizlerin, yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.